Selam herkese. Söz verdiğim pompon yapımının videosunu hazırlıyoruz şimdi size. Önce birazcık aparatı tanıtmak istiyorum. Bakın. Şöyle bir aparat. Bunun iki taraflı da açılıyor. Şu şekilde. Ve ipleri bir taraftan sarmaya başlıyorsunuz. Şimdi göstereceğiz nasıl yapıldığını. Oğlumun Ezgi'si bana yardım ediyor bugün. Şimdi ipi önce elinizle tutuyorsunuz. Sonra sarı kısımdan bir tanesine sarmaya başlıyorsunuz. Ne kadar çok ya da sık bir pompon olmasını isterseniz ipi o kadar çok sarmanız gerekiyor. Yani ipi az sararsanız daha böyle cansız bir pomponunuz olur. İpi daha sıkı ve çok sararsanız daha kalın, böyle tok duran bir pomponunuz olur. Ona göre seçim size kalmış. Ama bu aparatlar çok kullanışlı arkadaşlar. Yani daha önce kartondan ya da pompon yaparken çataldan falan yardım alanlar oluyorsa anlar ne kadar <laughs> zor olduğunu. Bu çok kolay bir şekilde yapılıyor. Şimdi gösterelim size hızlı hızlı. Bu arada da battaniyemi göstereyim. Şöyle canlı canlı. Çok güzel oldu arkadaşlar. Yumuşacık. Kullandığım ipi de çok beğendim. Biliyorsunuz Kartopu Baby Love Care iplerini kullanmıştık. Şimdi şurada da bir parçamız var. Bu da size söylemiştim ya, battaniyeye set yapmayı düşünüyorum diye. Önce bir tane kırlent hazırladık bir parça. Pomponları onun için kullanacağız. Evet. Şimdi bir gösterelim önce Ezgi. Bu kalınlık yeterli bakın. Ya da siz bakarsınız yani yeterli olup olmadığına. İpi sarmayı bitirdikten sonra uçtan kesiyoruz. Kestikten sonra bakın burada bir girintisi var. İpi buraya takıyoruz. Sonra kapattık. Ve diğer kısma geçiyoruz. İki parça halinde. Evet. Şimdi tekrar diğer tarafını sarıyoruz. İşte bu kırlentin de dört köşesine pompon yapacağız. Tabii bunların arkası file şeklinde hazırlanıyor. İçine astarlı yüz geçireceğiz. Yastık. Yaptıktan sonra görürsünüz. Evet. Dediğim gibi istediğiniz kalınlıkta sarabilirsiniz. Bu arada bu aparatlar arkadaşlar 4 boy olarak satılıyor. Bizim kullandığımız en küçüğün bir büyüğü. En küçüğün bir büyüğü bu boy yaptı. Yani siz yaptığınız parçaya ve battaniyeye göre, ipinizin kalınlığına göre pompon büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Evet, şimdi yine kestik ipimizi bu tarafta bittikten sonra. Bakın şu araya geçirdik ve aparatı kapattık. Bir gösterelim Ezgi. Bakın bu şekilde çift taraflı sarıyoruz. Zaten aparat size gerektiği gibi yardımcı oluyor. Daha sonra kesmeye başlıyoruz.
Tabii siz makas yerine jilet kullanırsanız daha kolay olur. Şu an <laughs> elimizde olmadığı için biz makas yardımıyla. Makasla kesmeye kalktığınızda büyüklü küçüklü oluyor arkadaşlar. O biraz sıkıntı oluyor. Direkt böyle makası jilet şeklinde kullanıp evet bu şekilde yapabilirsiniz. Tam ortasına denk gelecek şekilde. Bir gösterelim Ezgi bu halini. Bakın açmadan önce sardığımız kısımların ucundan biz makas yardımıyla kestik. Dediğim gibi siz jilet kullanabilirsiniz. Kestikten sonra bir ip yardımıyla bağlayacağız şimdi. Kesme işlemi bitti. Tabi bağlarken aynı kendi ipinden kullanıyoruz görünmemesi için. Aynı renginde. Arada kalan boşlukları da kestik. Evet, şimdi aynı renginde bir ip aldık. Şimdi arkadaşlar bu ipi aparatın tam ortasına gelecek şekilde şöyle yakından göstereyim. Ortasından geçiriyoruz. Burada bir püf nokta söyleyeceğim. Bunu sıkabildiğiniz kadar çok sıkmanız gerekiyor. Yoksa çektiğiniz zaman pomponlar çıkıyor. O yüzden çok sıkı bir şekilde düğüm atmanız gerekiyor. Hatta gerekiyorsa birkaç düğüm. Evet, tekrar kıvırdık. Şimdi bir kez daha bağlayacağız. Evet, bu şekilde. Bir tane daha bağlayalım, garanti olsun. Yoksa bu pomponların arkadaşlar ipleri çektiğiniz zaman çıkar. Bu ortadaki ipi ne kadar sıkı bağlayıp bağlamadığınıza bağlı. Evet, şimdi şu ipi uzun bırakıyoruz. Bunu tamamen kısa kesmiyorsunuz. Neden? Çünkü pomponu battaniyeye birleştirirken şu ip yardımıyla birleştiriyoruz. Onun da videosunu ayrı göstereceğim size. Açalım bunu. Şimdi işlemimizi bitirdikten sonra bakın çok kolay bir şekilde aparatı açıyoruz. Bakın zaten ortasından da çıkıyor. Bu şekilde ikiye ayrılıyor gördüğünüz gibi. Böyle bir pompon elde ediyorsunuz. Tabii ben bunu pomponu yaptıktan sonra birazcık makasla şuralarından kırpıyorum. Çünkü dediğim gibi jilet kullanmadığımız için tam keskin bir görüntü elde edemiyoruz. Tabii bakın biz şu an hani video çektiğimiz için az sardık ipi. Daha fazla sararsanız daha tok durur. Bakın şunlardaki gibi. Sonra biraz üzerinden makas yardımıyla kenarlarını düzeltebilirsiniz. Pompon yapımı bu şekilde.